Bu yönetimden, bu başkandan kurtulması lazım Fenerbahçe'nin. Tekrardan, tekrardan en azından Galatasaray'la işte şampiyonluk yarışında şunda bunda bir rekabete girebilmesi için bu şekilde devam ederse, Ali Koç'ta kalırsa Galatasaray böyle elini kolunu sallaya sallaya her sezon şampiyon olur. 6, 7, 8 yıldız takar. Sen de halen orada işte stadı yapacağız. Şimdi malzemeler geldi. 7-8 sene sonra halen stat yapılacak, ışık yapılacak diye hikayeler duyarsınız. Fenerbahçe başkanı imzayla yollanmaması gerekiyor. Bu şekilde yakışmaz diyorlar ya. Abi bak, Fenerbahçe taraftarı kendine ne yakışanı kimseye soracak değil. Bunu böyle gazlamak için de söylemiyorum, tamam mı? Şimdi camianın başında diktatör vardır. Adam orayı işgal etmiştir. Babasının çiftliği gibi at koşturuyordur. Hiçbir şeyi Fenerbahçe taraftarını camiye yoka sayıyordur. O zaman kusura bakmayacaksın kardeşim, imza da toplanır, başka şey de toplanır yani. Onda kimseye soracak değiliz biz yani. Çıkmışlar şimdik algıyı başka bir tarafa çeviriyorlar. Herkes abi ben böyle bir şey görmüyorum. Rüzgar bile bu kadar çabuk yön değiştirmiyor ya. Yani gerçek Fenerbahçe taraftarı. Bir gram göğsünde şu armada Fenerbahçelik varsa kalbinde bir insanın, dünyanın neresinde olursa olsun, Galatasaray'ın 5. yıldızını bu kadar kabullenecekse ve hiçbir şey sesini çıkarmayacaksa, hiçbir reaksiyon almayacaksa bence o Fenerbahçelik konusunu bir daha düşünmek gerekir yani. Kimse buna, tamam mı, çıkıp öyle sosyal medyada yazanlar Fenerli değil onlar. Onlar para karşılığı Fenerbahçe'ye yazı yazıyorlar. İşte yanıp tutuşanlar var. Şu an Mourinho'ya saldıranlar var. Başkan ne yapsın, başkan daha ne yapsın diyenler var ya, onların hepsinin zaten siz kime hizmet ettiğini biliyorsunuz. Onların Fenerbahçe ile alakası yok. Fenerbahçe şu saatten sonra 5. yıldızı takmış Galatasaray kabullenen ve buna göz yuman ve buna tepkisiz kalan hiç kimse Fenerbahçeli değildir. Benim gözümde bu, benim kendi görüşüm. Buna saygı duyarsınız, duymazsınız, o da benim gram umurumda değil yani.